Binlerce ışık yılı ötede bir yıldızın doğumu neredeyse fısıltı kadar sessiz gerçekleşir. Toz bulutları birbirine yaklaşır, yerçekimi yavaşça çekmeye başlar ve milyonlarca yıl süren karanlık sakin bir şekilde ışığa dönüşür. Bu sessiz dönüşüm evrenin en büyük mucizelerinden biridir. Ve bu mucize tam da şu anda senin zihninde bir huzur dalgası oluşturuyor. Galaksiler devasa görünür ama hareketleri bir tüy kadar hafiftir. Birbirlerinin çevresinde yavaş, ritmik bir dansla dönerler. Hiç acele etmezler. Yavaşlık onlar için bir erdemdir. Sen de şu anda onların ritmine uyuyorsun. Her döngüde göz kapakların biraz daha ağırlaşıyor. Evrenin en büyük sesi sessizliğidir. Bu sessizlik kalbini sakinleştiren bir melodidir aslında. Seni ağır ağır derin uykuya çağırır. Şimdi hayal et. Bir yıldızın yanında süzülüyorsun. Işık seni ısıtırken etrafında sonsuz bir boşluk. Ama bu boşluk ürkütücü değil. Tam aksine dünyanın gürültüsünden çok uzakta bir huzur alanı. Nefes alışın yumuşuyor, zaman hissin eriyor. Uyku seni nazikçe kucaklıyor. Artık sadece karanlığın sıcaklığını hissediyorsun. Evrenin sessizliği seni dinlendiriyor. Derin bir nefes al ve bırak tüm düşünceler uzak galaksilere karışsın. İyi geceler. Derin Uyku belgeseli. Dünü kaçırdıysan bugün izleyebilirsin. Çünkü yeni bir yolculuk seni bekliyor.